Evet arkadaşlar, hepinize merhabayın.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Dış ses koluyla Brawl Stars oynuyoruz derdim ama demeyeceğim. Dış ses koluyla challenge yapıyoruz. Böyle de bir girişimiz olsun. Ne haber dış ses kolu? Nasılsın? Uzun zamandır görüşmüyoruz.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim koç. <laughs> Arkadaşlar bugün evet hayır challenge yapacağız ve nasıl yapacağız? Dış ses kolu burada içecekler getirdi.
Nereden biliyorsun içecek olduklarını?
İçecek getirmen lazım. Şöyle önüne böyle bir karton koyacağız. Burada evet hayır Muhammed İsmail sana abone ol ve like at yazıyor.
Evet, hayır.
Bunu böyle koyacağız. Ben gözlerimi kapatacağım. Siz de içeri... Gerçi koymasak da olur ben gözlerimi kapatırsak. Neyse. Ayarlayacağız. Şimdi yavaştan aynen, yavaştan başlayalım o zaman.
Şunu şöyle yana koyalım. Gözünü kapat. İlk içecek geliyor.
Tamam. Getir.
Durur. Heh.
Bir güzel bir kötü göreceğim değil mi? Yani güzel ve kötüler var içinde.
Bilmem. Bilmem. Şimdi arkadaşlar benim burada zulam var. Bir şeyler seçmek için. Öncelikle berbat bir şeyden başlıyorum. Şöyle size adını söyleyeyim. Tamam, anlayan anladı. Evet mi? Hayır.
Evet.
<laughs> Hadi iç o zaman.
Ay gerçekten kötü. Ne koydun?
Bilmem. İç de gör. Az iç bari de zehirlenme. <laughs> Neymiş?
Sirke.
<laughs> Sirke. İç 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 göreyim. Tamam. <laughs> Yes.
Kes videoyu.
Evet demeseydin kardeşim. Evet, diğerine geçelim.
Ne bileyim, ters psikoloji yapıyorsun sandım.
Diğerine geçelim. Şuradan elimin altından bir şeyler seçiyorum.
Aa, kalbime sıkıştı. Aha. O neydi be?
Okey. Evet mi hayır mı?
Korkuyorum ama evet.
Tamam, al. <laughs>
İyidir.
Hurma geldi arkadaşlar. Sen ona videodan sonra devam edersin.
Ha, şuraya koy.
Gözünü kapat. Evet. Sıradaki şey.
Hala çünkü.
Ne? Evet mi hayır mı?
Hayır.
Ne çıktı bak bakalım. Acılı ketçap. Dıt. Tamam, sıradakine geçiyorum.
Arkadaşlar sen devam edebilirsin, ben
Bir dakika, alamıyorum. Tamam. Evet, görüyorsunuz. Evet mi hayır mı?
Evet.
Çok kötü.
Bitter çikolata mı çıktı?
Evet.
Hepsini yemem ki ben.
Bir tane ısır. Evet ve sıradaki... Durun. Aklıma bir şey daha geldi. Tamam, şu an bir şey daha var burada.
<laughs> Böyle bir acı konuştum böyle.
Çok da severim. <laughs> Evet, evet mi hayır mı?
Şimdi bu kaşıklanacak bir şey mi?
Olabilir.
Yutulacak bir şey mi?
İkisi birden olabilir. Kaşıkladığın şeyi de yutman lazım sonuçta. Ne yapacaksın onu başka?
Ben evet diyorum.
<laughs> Toz biber. Daha doğrusu pul biber.
Cidden tam böyle acı yiyemediğim şey mi koydun?
Getir elini. Na na na. Arkadaşlar biraz verdim eline yesin diye.
Biraz.
<laughs> Bana göre biraz.
Çok biraz. Nasıl yiyeceğim ben bunu?
Eline. <laughs>
Ya iyi tadı yok. Ama acı.
Nasıl tadı yok? O sonradan çıkar. Tamam fazla yeme sen zehirleneceksin sonra.
Üstüme döküldü.
Koy oraya. Hadi sana son bir şey daha sorayım.
Çok acı.
Elini gözüne sürme. Boğuluyor. <laughs> Videodan kaçıyor. Evet gözünü kapat. Gözünü kapat. Tamam şimdi sana öyle bir şey soracağım ki.
Şu tarafım yok şu an. Yarıya bölün. Bu taraf var, şu taraf yok.
Bir dakika.
Pardon, tam tersi.
Şimdi soracak bir şey arıyorum.
Bu taraf yok, bu taraf var.
Tamam bir dakika.
Yani size göre sol olabilir, sağ olabilir.
Buyur. Evet mi hayır mı?
Hayır.
Püh boş şişe yedirecektim.
<laughs> Nasıl yiyebilirim acaba boş şişeyi?
<laughs> Isıracaksın ha diye.
Ver suyun içinde kalmasın.
<laughs> Tamam. İçime sindi. Evet arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz part 2 olarak Muhammed bana eziyet edecek.
Part 2'si olarak bunların acısını ablamdan tekrar çıkartacağım. Dış ses kolu. Nereye gitti?
Buradayım. <laughs> Gözükmüyor muyum? Dalmışım.
Dış ses koluna aynı şeyi yapacağım.
<laughs> Ne diyor ya bu?
Dış ses koluna aynı şeyi yapacağım. Gerçi artık dış ses saçı.
Ben orada biber yiyeyim. Aa değil mi? Saçım çok uzamış. Bu arada spoiler verdim kendimi <laughs> gösterdim demin yanlışlıkla. Şişeyi yedirirken.
Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik burada. Eğer kaç beğeni olsun? Biber yoğurdu.
6.
6 beğeni gelirse part 2'si dış ses kolu için gelecek. Ama ben tabii daha acı bir şeyler yapacağım. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.